Arkadaşlar ormana gireceğiz. Kapkaranlık. Birazdan izleyeceksiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bismillah. Miraç gelin.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Bekle, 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 bekle. Geç.
Uf. Arkadaşlar bekçiler dolaşıyor ha. Şu an burası kapalı. Gizliden girdik.
Gel gel buradan.
Her an bekçi çıkabilir ha. Bekçiler dolaşıyor.
Mal orası merdivene çıkıyor.
Orada merdivene mi çıkıyor? Tamam dön. Arkadaşlar vallahi aşırı korkunç, her şey sizin için. Harbi bu arada bekçi yakalarsa sıçarım.
Bekçi var. Lan bekçi var, bekçi.
Ananı avradını.
Al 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 al.
Lan uç uç. Lan. Emir yürü yürü yürü. Geliyor geliyor. Lan geliyor, uç uç. Lan daha hızlı. Lan daha hızlı. Koş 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 koş, uç uç. Bekçi var. Miraç gel gel.